Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle ve lezzetiyle çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim arkadaşlar. Kurabiye tarifim için hemen yoğurma kabımın içerisine bir paket yani iki yüz elli gram kadar margarinimi aldım ve içerisine bir su bardağı kadar pudra şekerimi ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağı ekledim ve bir vanilin de ekledikten sonra bu karışımı yumuşayıncaya kadar bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde hazırladım arkadaşlar ve arkasından hemen bir su bardağı kadar nişasta, bir paket kabartma tozu ve yine bu şekilde iyice bir kıvamlanmasını sağlıyorum. Ve sonrasında daha önceden elemiş olduğum üç su bardağı kadar unumu kontrollü bir şekilde ilave ettim arkadaşlar. Çok un ilavesi yapmayınız, kontrollü yaparsanız çok çok iyi olur. Ve yoğurdukça zaten ne kadar un alacağını siz de göreceksiniz. Ve hamurumu yoğurma işlemini bitirdim ve hemen hamurumu iki parçaya ayırıyorum. Ayırmış olduğum hamurumu hemen bir poşet içerisine koyuyorum ve kurumaması için ayrı bir yerde muhafaza ediyorum ve diğer yarısını ise iki yemek kaşığı kadar kakaoyu ilave ediyorum ve tekrardan rengini vermesi için yoğurma işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu kurabiyemiz oldukça şık ve görüntüsü harika oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ve hemen hazırlamış olduğum hamurumun ilk e, sade olanından başlıyorum ve yanda görmüş olduğunuz damla çikolatam var. Onu da e, dondurucuda saklıyordum. Şimdi çıkardım ve hemen yanıma aldım. Ve gördüğünüz gibi rulo haline getirmiş olduğum hamurumu bu şekilde minnak misket büyüklüğünde küçük küçük kesip hazırlayacağım. Ve yine aynı şekilde diğer e, kakaolu olan rengimizi de yine bu şekilde hazırlıyoruz. Sizleri uzun tutmamak amaçlı ben hep bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar ve videomu mümkün olduğunca kısa olmasını istiyorum ve sizlerin sıkılmadan izlemenizi sağlamaya çalışıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit, iki tanesini aynı anda misket e, köfte gibi bu şekilde hazırlıyorum. İsterseniz tek tek de hazırlayabilirsiniz ama sayı oldukça fazla olduğu için ben iki iki hazırlamayı tercih ettim.
Ve hazırlamış olduğumuz hamurları hemen e, yana aldım ve kalabalık yapmaması için bu şekilde hazırlamaya başladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kahverengi bir beyaz olan sadeden bu şekilde hazırladım ve içe doğru sıkıştırarak arada küçük bir boşluk bıraktım ve o boşluğun içerisine dört adet damla çikolata koyuyorum veya beş, bazen de üç olabilir. Fazla sıktıysanız küçük bir boşluk kaldıysa daha az alacaktır. Bu şekilde elinizde de küçük bir şekil verme işlemi yaptıktan sonra hemen üzerine elini koyarak yuvarlamaya başlıyorsunuz. Burada hemen olmuyor diye tereddüt etmeyin arkadaşlar. Yavaş yavaş bu şekilde ne kadar uzun süre e, elinizde yuvarlarsanız tip bu şekilde olacaktır. Çok kolay ve basit. Gördüğünüz gibi tekrar tekrar sizlere yine göstermek istiyorum. dört sade renk ve aralarına kahve renklerini ekledim. Ve hemen dıştan içe doğru küçük bir sıkıştırma işlemi. Kontrollü bir şekilde hepsi aynı anda arkadaşlar. Evet, benim de oğlumun çok hoşuna gittiği için hemen yandan alıp götürmeler gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde bastırarak bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve hemen kenar kısmını da eşitlenmesi için yuvarlıyorum. Ve yine tekrardan göstermek istiyorum. dört adet. Bunu beşli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarını ben beşli olarak yaptım. Sizlere birazdan da göstereceğim. Beşli daha bir şık oluyor. Ama adeti çok istiyorsanız e, dörtlü yapabilir. Daha çok adet çıkarmış olursunuz. Kontrollü arkadaşlar bu kısmı kesinlikle. Ve elinize aldıktan sonra hemen içerisine sığdığı kadar damla çikolatayı koyuyoruz. Ve bastırarak hafif yavaşça döndürüyoruz. Evet, şekil bu arkadaşlar. Hiç düşündüğünüz kadar zor değil. Çok basit bir şekilde bu kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz.
Ve dediğim gibi beşli de yaptım. Bu gördüğünüz beşli arkadaşlar daha bir şık olduğunu düşünüyorum. Ama biz kalabalık bir aile olduğumuz için dörtlü daha çok hazırladım. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hangisini dilerseniz ve hemen fırınıma götürmek için daha önceden ısıtmış olduğum fırınımda pişirmeye bıraktım. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde kurabiyelerimiz pişiyor arkadaşlar. Onun için kontrollü pişiriniz. Ve hafif soğuduktan sonra, ilk sıcağı çıktıktan sonra sunum kabıma alıyorum. Evet, hemen size göstermek istiyorum. Tabii akışkan değil arkadaşlar. Böyle bir beklentiye girmeyiniz. Kesinlikle akışkan olmuyor ama kurabiyelerimiz oldukça lezzetli. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.